7 kamerası var mı? Aa, 7 kamerası çok güzelmiş. Aa, müthiş düşünmüşler. Navigasyonu da görüyorsunuz buradan. Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. ETS 2'deyiz ve çok güzel iki tane modumuz var. Bir tanesi DSL Map, yani DSL diye bir harita. Çok aslında büyük bir harita değil. Şöyle hemen göstereyim. Bir şurada bir kısmı var. Bir de gemiyle geçiyorsunuz. Burada ayrıca bir kısmı daha var. Burası biraz daha değişik yani şey olarak ama şurada çok güzel yollar var. Daha sonra başka araçlarla da oynamayı düşünüyorum bu haritayı. Aracımız ise Aston Martin V8 Vantage diye geçiyor. 1977 model. Şöyle hemen etrafında gezdireyim sizi biraz. Gerçekten güzel yapılmış. Aracı yapan kişiler de Mert İrşi, ses olarak da Nimit yazıyor. Sound Nimit diye geçiyor. Eline sağlık diyoruz şimdiden. Gerçekten hoş bir araç olmuş. Camlar vesaire her şey çalışıyor. Aracın ışıkları da çalışıyor. Ayrıca gece de görüntüsü bayağı güzel. Hatta oynarken biraz zor olacağı için şimdi hemen gece görüntüsünü size göstermek istiyorum. Sonrasında direkt devam ederiz. Şuradan saati 23 yapalım hemen. Evet. Gözler biraz kör oldu ama şöyle yolu ne kadar aydınlatıyor bu ışıklar bilmiyorum ama şöyle aracı çalıştırayım, bir sesini duyalım. Ha, şimdi açıldı. Ama böyle önüne gelince görüyorsunuz şeyi. Yolu da bayağı aydınlatıyormuş. Hatta uzunları da yakınca gündüz gibi oluyor. Olmadı gece başlayıp bu sefer gündüz devam ederiz. Sesi de böyle. Arkadan da şöyle hemen göstermek istiyorum. Geri vitesi, stoplar. Yani aracın içine de geçelim hemen. Şöyle bir navigasyonumuz var. Navigasyon kocaman ve gayet güzel işe yarıyor yani. Burada şeyleri görüyorsunuz bakın. Işıklar falan. Aa, iç aydınlatması da varmış. O süper. Ben bunu bak mesela bilmiyordum. Şimdi sizlerle beraber görmüş oldum. Şurada el freni animasyonu da var. Onu olmadı gündüz de gösteririm. Şöyle bir şey oldu. Ben bu aracı ve videoyu daha önce çektim aslında ama mikrofonumun pili bitmiş. Öyle olunca da sesler falan çok kötü olmuş. Hatta bir tane öyle video koymak zorunda kaldım affınıza sığınarak. Şimdi artık pilini değiştirdim mikrofonumun ve şu an herhalde güzel geliyordur sesim diye düşünüyorum. Bu haritayı nasıl kuracaksınız? Onunla ilgili çok kısa bir anlatım yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü Grand Utopia da aynı şekilde kuruluyor mesela. Onu bilmeyen arkadaşlar için de şöyle kısa hızlıca bir anlatmak istiyorum. Şimdi öncelikle giriş kısmına hemen geri dönmemiz lazım. Mevcut profilden çıkmak istiyorum. Evet, kaydetsin. Buralarla işiniz yok. Şurada hemen profilleri yönet kısmı var. Gördüğünüz gibi. Benim daha önce kullandığım profiller var. Yeni profil diyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan işte isim giriyorsunuz. Fotoğraf seçiyorsunuz. Çekici seçiyorsunuz. Sonra işte şirket logosu seçiyorsunuz. Şirketin ismi AFDSF falan bir şeyle atıyorsunuz. Burada asıl önemli olan kısım mod yöneticisi. Bakın buraya geliyorsunuz. Harita Avrupa olarak gözükmemesi gerekiyor. Steam Cloud'u da kapatayım şimdi. Mod yöneticisine geliyorsunuz. Buradan DSL map'i seçmeniz gerekiyor. DSL map'in Model 2, Model 1 ve DSL map diye ben şöyle bu sıralamayla yaptım. Çalışıyor yani, bu sıralamayla siz de kullanabilirsiniz. Değişiklikleri onayla diyorsunuz. Sonra dikkat ederseniz bakın bu Avrupa biraz önce seçilemezken şimdi DSL map'i buradan seçebiliyorsunuz. Bu şekilde oluştur dediğinizde haritayı oluşturuyor. Pardon, haritayı oluşturuyor ve artık bu haritada oynamaya başlıyorsunuz. Aynı şeyi Grand Utopia'da da kullanabilirsiniz bu arada. Ben tekrar kendi kaydıma döneyim, save'ime döneyim. Şimdi kaldığımız yerden umarım şey gitmemiştir, navigasyon gitmemiştir. O kadar uğraştım o navigasyonla. <laughs> Şöyle hemen bir sür diyelim. Bu arada Rusya DLC gelmek üzere, az kaldı. Evet. Hatta saatimiz bile aynı şekilde kalmış. Aracı içeriden de çalıştırmış olayım şöyle. Yolumuz biraz uzun çünkü ben haritanın şu alt kısmını tamamen sizlerle bu araçla gezmek istiyorum. Dediğim gibi daha sonra şu başka yerleri de daha güzel araçlarla, mesela otobüsle, kamyonla, tırla, onlarla göstereceğim size. Şöyle evimizden bir çıkalım. Aracın kornası da böyle. Doğru mu gidiyorum ya? Bir dakika. Hayır, önce sağda arkaya gidecektik. Hava karanlık olunca yolu şaşırdım. Dediğim gibi aracı daha önce çektim ama maalesef o videoyu yayınlanacak gibi değildi yani o videoyu size yayınlayamam. O yüzden sesi gayet güzel. Yalnız o zaman da yine bir dakika, ben en iyisi gündüz yapayım çünkü hiçbir şey göremiyorum şu anda. Evet, gözler biraz gitti ama <laughs> nereye çıkmışız ya? Şimdi o videoda da yine aynı şey başıma geldi. Araç otomatik ama bir türlü birinci vitesten ikiye atmıyor. Şöyle şurada bir şirket var. Oraya girmeyeceğim şimdi, arabayla şirkette işimiz yok. Şöyle dönelim. 7 kamerası var mı? Aa, 7 kamerası çok güzelmiş. Aa, müthiş düşünmüşler. Navigasyonu da görüyorsunuz buradan. Bak benim hiç aklıma gelmemişti. Buradan navigasyonu da görmek güzel. Şöyle burada bir şey var. Sanki kaza yeri gibi. Buradan sizi zoraki olarak bu tarafa döndürüyor zaten. Aracın dışarıdan sinyalleri de şöyle. Böyle taşların arasından geçtiğimiz bir yol var. Kayaların arasından. Arabayla buralar kolay tabii ama tırla, özellikle uzun veya geniş dorseyle çok zevkli olabilir. Burada hemen toprak sesleri geliyor. Biraz önceki eve tekrar geri dönmüş olduk. Buradan şimdi şöyle bakalım.
Buradan nereye gideceğiz? Ben öyle karışık ayarladım ki şeyi. Hani her yerini gezmek istiyorum sizlerle beraber. Şöyle sağdan devam edip oradan öbür tarafa bağlanıp oradan da çıkacağız artık bu yoldan. Tamam. Benim maalesef pedaldan yine ses gelmeye başladı. Onu halledemedim. Orada yol yok galiba. Şöyle devam edelim. Bunu iyice yakın yapayım. Görüntü çok güzel değil mi ya? Buraya giriş yok. Dayı. <laughs> Ben burayı işaretlemişim ama. Nasıl oluyor? O zaman şöyle devam edemiyoruz. <laughs> Abi ne yaptın ya? Biçtin bizi. Çekil. Şeyler son anda gözüküyor çarpılar. Şimdi anladım. O zaman biz bu tarafa da gidemiyor olabiliriz. Neyse. Evet, o tarafa da gidemiyoruz. Haritada işaret koydurtuyor. Ama oralara gidemiyoruz anladığım kadarıyla. Tamam, ben şunları bir sileyim o zaman. Evet, artık yolumuz buradan devam edeceğiz. Şu 7 kamerası çok hoşuma gitti. Aa, direksiyon oynamıyor ama. Buradan mı dönüyoruz? Ya yollar sanki böyle otoparka giriyormuş gibi. Şey yapamıyorum ki. Çok güzel ama etraf, yani haritanın atmosferi diyeyim. Benim çok hoşuma gitti. Böyle güzel nostaljik bir araçla da gezelim istedim. Kendim atmak zorunda kalıyorum şeyi, vitesi. Baksana ya, görüntü çok güzel değil mi? Film gibi. Filmlerde olur ya. Kamyonun yansıması. Ah, yapma işte bunu. Yapma ya. Geçemedik. Allah. <laughs> Gel geri gel. Gel, bir sollamayı beceremedim ya. Şu an basit otomatikte mi yoksa şeyde mi bilmiyorum. Sıralı falan bir şeye mi aldım acaba?
Oo. Aa, neyse ki ağaca vuramıyormuşuz. Tırın önüne atlayayım. <laughs> Abi gidemiyorum. İçeriden kullanmam lazım. Dışarıdan hiç kullanılmıyor ya ETS'de direksiyonla. Oo. Peki. Aracın kontrolü mü biraz zor diyeceğim ama ben ayarları düzeltmiştim. Bir problem var ama. Aracın kontrolünde bir sıkıntı var yani. Aa, ne güzel ışıklı şey yapmışlar. Biraz sakin kullanalım. Hiç sağa sola bakmadan döndük. Hava da çok güzel. Tam böyle sabahın erken saatleri. Burada çok güzel mesela bir şey var. Biraz yavaşlayayım, şurada göstereyim size. Bir baraj var. Buranın da görüntüsünü çok güzel yapmışlar. Orada haritada bir problem var yalnız. Yani beni izlerler mi bilmiyorum ama yapan arkadaşlar orayı düzeltirlerse süper olur. Bu kamerayı çok çok beğendim ya. Keşke diğer araçlarda da hep böyle yapsalar yani. Bu kamera bence harika olmuş. Şimdi Baros diye başka bir yere geldik. Burada da böyle hemen şehir gibi, yani bunlar küçük kasaba diyeyim. Kasabanın içine bir girip çıkacağız burada da. Sonra asıl varmak istediğimiz zaten şehire geleceğiz hemen. Buradan dönebiliyor muyuz? Ana, toprak yol varmış burada. Vay, çok güzel. Ben seviyorum bu toprak yol olayını. Hem sesler çok güzel geliyor hem de direksiyona şu an titreşim veriyor. Hızlandırayım biraz. Oba! <laughs> Ya. <laughs> Bu kaçıncı ya? Niye bu arabayı kontrol edemiyorum ben? O kadar da güçlü değildi yanlış hatırlamıyorsam. Kaç beygirde hatırlamıyorum da. Burada yol kapalı. Soldan devam et diyor. Aha, elemanlar basket mi oynuyor? Ah, çok güzelmiş ya. Küçükler falan var. Traktör var burada. Oo, kayıyor yine. Abo, buradan tır geçemez ki. Eleman samanları koymuş gitmiş.
Sokaklar daracık valla. Duster var bir tane. Havuz falan var, bir şeyler var. Geçen şeyde buraya girmemişim bak. Şimdi fark ettim. Pandalar var. Fiat Panda, Lancia var. Evet. Ben demek ki buralardan geçtim. O kısmı görmemişim. Oo, bu ne? Şimdi burada da ne yaptım? Galiba evet, sağa döneceğiz. Şurada ileride yine bir şey var. Orayı da bir görelim istiyorum. Sonra geri döneriz. Oraya galiba gidiş yok. Emin değilim. O yüzden girmeyeceğim. Yine çarpmayalım. Ha, burada tümsek var. Allah. <laughs> Yol bozuk mesela burada. Çamurlu. Çamurun içine giriyor bu arada. Su gibi bir şey yani, çamur derken. Orası herhalde şey. Dur bakayım, şuradan gidelim. Tam buraya girebiliyor muyuz? Ya çok seviyorum böyle yolları. Dur buraya da girelim. Hatta şu 7 kamerasıyla girelim. Dönebilecek miyiz bakalım. Ha, çok hoş olmuş ya bu yollar. Ama bu yollar şey istiyor. Kamyon istiyor. Ha, burada şey var. Oraya büyük ihtimalle gidiş yok. Çarpacak mıyız yine? Yok, çarpmadık. Dur gideyim bakayım. Gaza basınca hemen arkaya atıyor araba. Buradan artık geri dönmem lazım sanırım. Evet, burada yol bitiyor. Böyle bir bitiş yapmışlar buraya. Bir yere bağlıyor gibi ama. Neyse, dönelim. Manzara çok güzel yalnız. Şeye benziyor. Heybeliada'nın arka taraflarına <laughs> benziyor. Bilen varsa. Şimdi oraya ne oldu ya öyle? Yol bitti deme sakın. Heh, yüklenmemiş. Bazen oluyor tabii böyle şeyler. Evet, burada bir şirket var. Şirketi geçiyoruz. Gidelim artık. Bu var mıydı az önce? Ha, buradan sola döneceğiz. Orada kamyon var. Tamam.
Yalnız toprakta bayağı fark ediyor. Aracın gidişi değişiyor. Bak şimdi hemen asfalta çıkınca hop. Unuttuk tümsekleri. Bir daha geçiyoruz. Oo. Haydi Allah. Kusura bakma dayı. Şöyle bir dörtlüleri yakayım. Biraz yolumuz var daha. O yüzden artık basıyorum. Dağ yolu gibi böyle bir yerlerden gideceğiz. Asfalt ama böyle biraz kıvrımlı. Şöyle bunu geçebilir miyiz diye baktım ama şu pedalla ilgili bilgisi olan arkadaşlar varsa yardımcı olurlarsa sevinirim. Yani pedaldan bir gıcırdama geliyor. WD-40 sıktım mesela. Biraz gider gibi oldu ama tekrar geri geldi. Yanlış yere mi sıktım veya başka bir şey mi yapmam lazım? Kendisi mesela deneyip de çözüm bulmuş biri varsa gaz pedalından bir gıcırtı geliyor. Ben bunları geçerim. Oba! Aa, vallahi son anda sıyırdık ha. Şurada yine bir şirket var yanlış bilmiyorsam aşağıda. Oraya girmedim artık. Böyle aracın keyfini çıkarta çıkarta gidelim. Ne kadar yolumuz var? 3 kilometre diyor. Zaten biraz dolanarak gideceğiz yine. Diğer şeyi de dolandıracağım. Gezeceğiz orada da azıcık. Çok küçük bir dolaşma var orada da. El freni göstereyim mi? <laughs> Bayağı kocaman bir kol var orada. Bazı araçlarda da sol debriyaj pedalının solunda pedal olarak el freni oluyor. Şu an unuttum hangi araçlarda ama hatırlayan varsa yazar. Bazı araçlarda da öyle el freni var. Ayak freni yapmışlar. Park freni diyelim, hani el freni diyoruz biz hep ama veya imdat kolu falan diyorlar. Şimdi burada da bir hemen yine bakmam lazım. Yani şöyle bir sola döndürmüştüm falan, bir şeyler yapmıştım. Aslında önce şuradan hemen sola dönüp sonra oradan göbekten tekrar buradan geri geliriz falan filan. Şöyle gidelim. Bu İspanya bayrağı, İtalya bayrağı, diğeri neydi? Meksika mı? Vallahi hiç sağa sola bakmıyorum. Burada bir petrol istasyonu varmış. İptal olmuş sanki. Allah. Yolu daralmış orada. Şuradan döneceğiz. Zaten orası kapalı. Bu ilerideki yol.
Şöyle şuradan girelim. Yani size böyle bütün 3 şehri de göstermek istiyorum. Sadece hani gezinti amaçlı bir video olacak bu. Ama bu haritanın devamını çekeceğim. Yani bu haritayla ilgili başka şeyler de yapmak istiyorum. Siz de eğer beğendiyseniz hem videoyu beğenip hem de yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmadıysanız da abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Şimdi buradan yukarıya çıkacağız. Allah. Şöyle bir çıkış var yukarıya doğru. Yokuş. Sonra bu aşağıda ne vardı? Bu aşağıda park yeri mi var? Ha, burada park yeri diyor, evet. Burası park yeriymiş. Değişik. İsterseniz burada park edebiliyorsunuz. Şimdi buradan da böyle bir aşağı iniş var. Ay, biraz hızlı geldik. Şu ara yollar falan var. Mesela burada hep trafikte var yani. Genelde böyle yollarda trafik olmaz ama bu haritada trafiği de kapatmamışlar. Bence gayet de iyi yapmışlar. Yani trafik kapanınca hiç anlamı kalmıyor. Sonra şurada güzel bir yokuşumuz var. Buradan da çıkacağım. Sonrasında artık bitiririz videomuzu. Vay yavrum be, nasıl tırmanıyor. Keçi keçi. <laughs> Ve burada da garaj var arkadaşlar. Garaj inanılmaz zor bir yerde. Yani araba için değil ama tır, kamyon, işte belki otobüs buradan mesela nasıl döner bilmiyorum. Onlar için çok zor bir yere garaj koymuşlar. Ama güzel olmuş yani, gerçekçi olmuş. O yüzden şöyle hemen garajımıza gidelim. Burayı galiba satın aldım diye biliyorum. Burası hani benim garajım diye biliyorum. Zaten bir satın alma ibaresi çıkmıyor gördüğünüz gibi. Evet. İçeriye girmeyeceğim şimdi. Şöyle arka tarafa da gidebiliyoruz. Şöyle tuvaletlerin önüne koyalım. <laughs> Bunlar tuvalet galiba. Evet. Ya bence gayet güzel bir harita olmuş. Zevkli bir harita. Size de tavsiye ediyorum. Hem haritanın hem de aracın indirme linklerini isterseniz de aşağıda linki bulunan Discord kanalıma gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Linkleri orada paylaşıyorum. Aracı kapattığınızda da pat diye kapanıyor. Yani onda da aslında bir ses falan çıksa güzel olurmuş. Emeği geçen herkesin eline sağlık diyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.